Sanatla iç içe, hoşça vakit geçirebileceğiniz dinamik bir mekan. İstanbul SİS Gösteri Sanatları Merkezi.
Burada tamamen sosyalliğe yönelik, kendilerini geliştirebilecekleri, ileriki yaşantısında muhakkak yani kolunda bir altın bilezik olacağı bir etkinliği, bir aktiviteyi, bir kursu burada muhakkak sunuyoruz genç arkadaşlarımıza.
İstanbul SİS, genç bir imecenin ürünü. En başında halk oyunlarıydı ortak payda. Bir ay gibi kısa bir sürede 7'den 70'e tüm kursiyerleriyle büyük bir aile oldu. İstanbul SİS'te alanında uzman eğitmenler tarafından nota bilgisi, solfej, şan ve enstrüman eğitimleri verilmekte. Merkezde jimnastik, bale, halk oyunları, pilates, zumba, modern dans, Latin dansları, oryantal dans, roman dansları eğitiminin yanında tiyatro eğitimleri de verilmekte.
SİS Gösteri Merkezi'ne okulumuzun yönlendirmesiyle geldik biz. Yaklaşık 5-6 haftadır buraya geliyoruz. Çocuğumun fiziksel gelişimine oldukça büyük katkısı olan bir gösteri merkezi. Keşke geçen sene katılıyor olsaydık biz.
Burada sadece sanatsal aktivitelerin dışında mükemmel güzel bir dostluk var. Kızım bu ekibin küçüklerinden biri ama müthiş keyif alıyor burada olmaktan. Ve kendinle ilgili bazı şeyleri de aşmış olması benim için çok önemli. Mina bu dernekte çalışmaya başlamadan önce çok asosyal tavırları vardı ama bunları tamamen aşmış durumda. Benim için en önemli özelliklerinden biri de burası.
Aslında buradaki amacımız katılımcılara zorunlu olmadıkları insanlarla iletişim ortamı yaratmak. Bununla birlikte fabrikasyon bir eğitimden ziyade daha bilinçli, daha hani müzik bilincini ve asıl ruhunu ortaya koyan bir beraberlik paylaşmak.
Siste her an her şey olabilir. Birden bir kemençe sesi dolar kulaklarımıza. Kendimizi müziğe kaptırırız. Bir bakmışız ki üç ayak oynuyoruz. Miniklerde Bursa yöresiyle üçüncü, Diyarbakır yöresiyle birinci, Yıldızlar'da Muğla yöresinde ikinci, Bolu yöresinde birinci olduk. Büyükler kategorisinde Erzurum yöresiyle İstanbul birincisi olduk. Gezdik, hayran ettik. Dans ediyoruz, müzik yapıyoruz, oturup birbirimizin dertlerini dinliyoruz. Sadece bir dans derneği değil bu kurduğumuz. O sıcak aile ortamının kültürle, sanatla harmanlanmış hali. Dansa yeteneğiniz olmasın, varsın müzik kulağınız da olmasın. Ama gelin bir kahve içelim beraber ki 40 yıllık hatırımız olsun.